Tatilden döndüm. Akşama da parti var. Beraber gardırobumu açıp ne giyeceğime karar verelim mi? Tamam, bir bakalım ne giyelim. Şu valizimi bir bırakayım. Ne kadar ağır ya. Of. Evet. Şimdi bakalım ne giyelim. O da çok sıcak. Bakalım gardırobu açalım. Aslında üstümdeki kıyafeti de çok seviyorum, pembe. Ama bir bakalım başka ne seçeneklerimiz var. Hmm, koyu pembe ve kırmızı. Hangisini giyelim? Beraber bir deneyelim. Hemen şunu çıkartayım. Şu elbiseyi şuraya bırakayım. Şunu alalım. Bakalım nasıl olacak. Bakın. Bir saniye lütfen. Bakın böyle oldu. Hatta bunun altına çizmelerimi bile giyebilirim. Hmm, bir saniye. Ondan önce kıyafetime uygun saçımı bile değiştirebilirim. Bir bakalım. Hangisini giysek acaba? Hangisini taksak? Bence buna kırmızı daha güzel. Evet. Çizmeleri de giyelim. Nasılım? Bir de döneyim bakın. Bence güzel oldu. Fakat bence diğer seçenekleri de görmeliyiz. Bir de onları deneyelim. Sonra birlikte karar verelim. Evet bakalım. Önce şu ayakkabılarımı çıkartayım. Şöyle çizmelerimi de giyiyorum tekrar. Evet. Şimdi bir de buna uygun çantamı takayım. Kombinim bu oldu. Nasıl? Beğendiniz mi? Bence akşam için gayet şık oldum. Ne dersiniz? Bence bununla gidebilirim. Güzel oldu. Harika oldum. Evet. Bence ben parti için hazırım. Siz ne dersiniz?
Ve evden çıkabilirim. Çantamı da şuraya bırakayım. Evet, hazırlık tamam. Bana yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki kostüm partisine giderken yine birlikte hazırlanırız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.